Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Miroş var. Evet arkadaşlar, bugün Miray'la Miray'ın evinin arka bahçesinde 24 saat geçireceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim şimdi. Bismillah girdim. Ama arkadaşlar hala kötü bir avantajımız var ve Miroş hala evini düzenlemedi, üşeniyorum diyor ya kendisi.
Çünkü ev büyük olunca düzenlemek zor oluyor.
Evet, haklı. Ve arkadaşlar bahçemiz küçücük yani. <laughs> Benim çantamda yiyecekler var Allah'tan. Tamam arkadaşlar, ben oturdum. Gel Miroş yanıma. Ben ne yiyeyim ne yiyeyim? Aha, ben havuç kevireceğim.
Acıktın mı?
<laughs> Ne bileyim, havuç var. Benim çantamda bayağı şey var ya, partileriz.
Ben bir şey unuttum.
Miroş oturmalı olduğu için böyle yapıyor arkadaşlar. Bir şey olmaz ama. Evet arkadaşlar, biz sıkıldığımız için pop rock yapacağız şimdi Miray'la. Hop. Gel kalkalım hemen. Şimdi ben bunu çıkaracağım.
Ben de flüt çalacağım.
Disco, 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 disco.
Oha, çok büyük.
<laughs> Dırıt, delirme dansı yapalım arkadaşlar. Yalnız Miray'ın flütünün sesi çok iyi. Aa, benim yanımda top varmış. <laughs> Oh, Miray'ın hareketleri görseniz arkadaşlar.
Yeter.
Gel bak, benim yanımda oyuncak var. Al, bu senin olsun.
Bende de var.
Bende bu var bir de.
Bende bu var.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Biz çok yorulduk. Siz kamera kaydını kesin. Biz Miroş'la burada bayağı bir delirdik gerçekten. Ben şuraya uzanacağım. Örtü falan olsa yanımızda gerçekten PKX'de yok ki örtü.
Uyuyamayacağım.
Ay arkadaşlar, ben dinleneceğim. Oh, iyi geceler Miroş.
İyi geceler anneciğim.
Allah! Miray ne oluyor la? Kız ödüm koptu. Allah seni ne yapmasın ya. Ay gece gece delirtiyor beni. Ay ben de büyü yapacağım, dayanamıyorum. Büyü yapma büyüsü yaptı Miroş bana. Ay Miroş bana büyü yapma büyüsü yaptı. Uy çok iyi. Şimdi, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da gerçekten eğlenceli videoydu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Miray'a çok iyi bir şekilde hoşçakalın dedik gerçekten.